İskender, antik dünyanın, belki de tüm dünya tarihinin en büyük askeri lideriydi. Milattan önce 334 yılında başlattığı hareketle sadece 4 sene içinde sarsılmaz liderliği, zeka kokan taktikleri ve kararlı azmi sayesinde o güç yetmez Pers İmparatorluğu'na diz çöktürdü ve yok etti. Pers tacına el koyan İskender, hakimiyetini doğu topraklarına genişletti. Milattan önce 323 yılında henüz 33 yaşında şüpheli bir şekilde öldüğünde yeni fetihler tasarlıyordu. Kurduğu imparatorluk pek uzun ömürlü olmasa da İskender'in karizmatik genç dünya fatihi imajı kendinden sonra gelen hükümdarlara ilham kaynağı olmuştur. İkinci Filip ile Olympias'ın oğlu olan İskender, babasının ölümüyle M.Ö. 336 yılında kral olduğunda 19 yaşındaydı. Sparta dışında tüm Yunanistan'ı topraklarına katan İskender, artık yıllarca baskılarına, eziyetlerine, işkencelerine ve aşağılamalarına katlandıkları Perslere kimin daha büyük olduğunu göstermek için kolları sıvadı. İskender, tarihe adını kazıyacak hareketi başlattı ve M.Ö. 334 yılında büyük ordusuyla yola çıktı. Silah ve güç dağılımı açısından çok iyi düzenlenen orduya mühendis, mimar, bilim adamı, saray görevlisi ve tarihçiler de eşlik ediyordu. Truva'yı ziyaret ederek idolü Aşil'in mezarına çelenk koyan İskender, Pers ordularıyla ilk kez Granikos Savaşı'nda karşı karşıya geldi. Bu çarpışmada elde ettiği kesin zafer, ona kendisini kanıtlamasının yanında Batı Anadolu'nun da kapılarını açtı. Milet ve Halikarnas kentlerinin direnişini kırarak yöneticilerini teslim olmaya zorladı. Milattan önce 334-333 kışında Batı Anadolu'nun fethini tamamladıktan sonra Milattan önce 333 ilkbaharında Akdeniz kıyı yolunu izleyerek Perge'ye girdi. Anlatılana göre Frigya'dan geçerken sadece ve sadece Asya'ya hükmedecek kişinin çözebileceğine inanılan ünlü Gordion düğümünü kılıcıyla kesti. Düğüm her ne şekilde olursa olsun çözüldüğüne göre artık kehanetin önünde bir engel kalmamıştı. Gordion'dan Ankria'ya yöneldi. Oradan da Kapadokya ve Kilikya kapıları üzerinden güneye indi. Misis Köprüsü'nden geçerek Miryandros dolayında kamp kurduğunda Pers hükümdarı 3. Darius da Pinarus çayı kıyısında savaş düzeni almış bulunuyordu. Bu karşılaşmayı izleyen İssos çarpışması sonunda Darius, hiç beklenmeyen bir şekilde mutlak bir yenilgiye uğradı ve ailesini savaş alanında bırakarak kaçtı.
İskender bu zaferden sonra Pers donanmasını üssüz bırakıp yok etmek için Suriye ve Fenike'ye doğru harekete başladı. Başlangıçta Pers kentlerini kolayca ele geçirmesine karşın Tiros önünde sert bir direnişle karşılaştı. Bu direniş ne kadar kararlı ve sert de olsa karşılarındaki dünya fatihiydi ve onlar da teslim olmak zorundaydılar. İskender'in en büyük askeri başarısı sayılan bu harekata geniş çaplı bir yağma da eşlik etti. Direnişçi kentin bütün erkekleri öldürüldü. Kadın ve çocukları da köle olarak satıldı. Tiros kuşatması sırasında 3. Darius ailesi için fidye olarak 10.000 talent ödemeyi ve Fırat Irmağı'nın batısında kalan topraklarını bırakmayı önerdi. İskender, Darius'un kendisini Asya'nın efendisi olarak tanımasını ve koşulsuz teslim olmasını isteyerek bu teklifi reddetti. Güneye ilerleyen İskender, M.Ö. 332 yılının Kasım ayında Mısır'a girdi ve halk tarafından kurtarıcı olarak karşılandı. Memphis'te kutsal Apis'e kurbanlar keserek firavunların geleneksel çifte tacını giyen İskender, kışı Mısır'da yönetimi düzenleyerek geçirdi. Günümüzde İskenderiye olarak anılan Aleksandria kentini kurdurdu. Siva'da ünlü bir kahinin İskender'in Zeus'un oğlu olduğunu ilan etmesi ve Amon tapınağında Tanrı Amon ile görüştüğü yolundaki söylentileri yayması, onun halkın gözündeki tanrısallığını da arttırdı. Mısır'ın fethiyle Doğu Akdeniz'de kesin denetim sağlayan İskender, Mezopotamya'ya ilerledi ve Temmuz'da Fırat kıyısındaki Tapsakos'a vardı. Ninive ile Arbela arasında bulunan Gaugamela'da 3. Darius'un filleri de dahil ettiği devasa Pers ordusu ile bir kez daha karşı karşıya geldi. Ekim ayının ilk günüydü. Pers ordusu zaten savaş pozisyonunda bekliyordu. Çünkü tüm gece olası bir Makedon saldırısı için beklemişlerdi ki hiç gerçekleşmedi. Darius savaşacak 100.000 adam toplayarak devasa imparatorluğunun insan gücünü etkili bir şekilde kullandı. 10.000 profesyonel Ölümsüzler Birliği ile birkaç bin Yunan paralı askeri Pers ordusunun çekirdeğini oluşturuyordu. Fakat Darius'un ordusunun asıl gücü kanatlarda konumlandırılmıştı. Çeşitli Pers bölgelerinden gelen 30.000'den fazla süvari özellikle geniş ve düz bir savaş alanında ciddi bir tehdit oluşturuyordu. Ayrıca Darius birkaç yüz Hint savaş arabası, hatta 15 file sahipti. Ordunun geri kalanı Ahameniş İmparatorluğu'nun içinde yaşayan kabilelerden toplanmış, savaş potansiyelleri kuşkulu olan çeşitli piyade birlikleriydi. Pers ordusunun büyüklüğünden dolayı komuta Darius ve güvendiği generallerden Mazaeus ve Bessus tarafından bölünmüştü. Bu arada güneş neredeyse tepeye varmıştı.
Uyuyakalan İskender nihayet uyandı. Dinlenmiş Makedon ordusu tepeyi terk etti ve yerleşmeye başladı. 40.000 piyade ve 7.000 kuvvetli süvari birliği sağ kanatları Pers kuvvetlerinin ortasına bakan eğimli bir savaş pozisyonu oluşturdu. Muhtemel bir sarılma tehlikesine karşı iki kanat da geriye doğru eğimlendi. Makedon merkezi sağlam Hypaspist birlikleri tarafından desteklenen disiplinli Sarissa falankslarından oluşuyordu. Teselyan süvarileri solda ve Companion süvarileri sağda olmak üzere iki kanat arasında bölünmüştü. İkinci hat hafif piyadelerden oluşuyordu. Daha önceki savaşlarda olduğu gibi komuta İskender ve Parmenion arasında bölünmüştü. Kanat avantajlarından faydalanmak için Makedon kralı ordusunu sağa ilerletmeye başladı. Fakat Darius hemen sol kanadını uzatarak rakibinin hareketini karşıladı. Darius savaş arabalarını etkin bir şekilde kullanmak için bütün engelleri ortadan kaldırmıştı. Pers süvarisi harekete geçti ve İskender'in sağ kanadına saldırdı. Belirgin bir kazananı olmayan şiddetli çatışma başladı. Zaman geçtikçe Makedon süvarisi galip geldi ve ağır zayiat alan Pers birliğinin kaçmasını sağladı. Soldaki sorunu gören Darius tüm savaş arabaları ve filleri Makedon merkezine saldırmaları için gönderdi. Korkusuzca saldıran savaş arabalarının ve fillerin karşısında durmak her savaşçının gösterebileceği bir cesaret değildi. Fakat bu saldırı savunan Makedonların sert duruşu ve fırlattıkları mızraklarla sarsıldı. Ciddi bir başarı gösteremedi. Ürken filler çok da bir fayda gösteremeden kontrolsüz bir şekilde kaçmaya başladılar. At arabalarından hemen sonra Mazeus tarafından yönetilen Pers sağ kanadı Parmenion tarafına hücum etti. Mazeus burada birçok Makedon'u öldürerek bu kanadın gerilemesini sağladı. Parmenion ciddi bir sıkıntı içindeydi ve kısmen sarsılmıştı. Fakat bu olumsuz durumu daha önce pek çok kez yaşamıştı. Parmenion ve adamları cesurca savaştı. Yüksek zayiatlarla da olsa Pers saldırısına direndiler. Darius birdenbire İskender'in kendi kanadını sağa doğru hareket ettirdiğini fark etti. Pers kralı bunu bir hata olarak gördü ve bu durumdan faydalanmak isteyerek Ölümsüzler Birliği'ni merkezde oluşan açıklığa gönderdi. Fakat bu İskender'in bir hilesiydi. Darius bu yemi yutarak kendi merkezini açıkta bırakmış oldu. İskender'in beklediği fırsat işte buydu. Sağ kanatta oluşan açıktan Companion süvarileri ve onları destekleyen birliklerle Darius'un kraliyet muhafızlarının bulunduğu Pers merkezine saldırdı. İki hat halinde savunmalarına rağmen İskender'in bu saldırısı Pers hatlarını hızlıca kırdı. Bunun üzerine Darius tehlikenin farkına vardı ve 2 yıl önce yaptığını yaptı ve savaş alanından kaçtı. İskender hemen onun peşine düştü. Fakat daha sonra öfkesini kontrol etti ve zor durumda olan Parmenion kanadına yardıma gitti. Bu kanatta hala şiddetli bir çarpışma vardı. Nihayet İskender'in yardıma gelmesiyle kalan Pers kuvvetleri ezildi ve kaçmaya başladı. Darius da çoktan kaçmıştı. Onun bu kaçışı İskender'in kendisini Pers kralı olarak taçlandırmasını sıkıntıya soktu. Pers İmparatorluğu'nun askeri gücü çok ağır yara aldı.
İskender bu kanlı savaşın ardından güneye inerek Babil'i ele geçirdi ve ardından Susa'ya girdi. Zagros dağlarını aşarak burada yaşayan asi kabilelere diz çöktürüp İran içlerine yönelmek istiyordu. Zağnos dağlarından ilerlendiği sırada Ariobarzanes komutasındaki Pers pususunun içine düştüler. Çok ağır kayıplar verseler de ilerleyen günlerde İskender'in zekası sayesinde bu kuvveti de ezip ilerleyişe devam ettiler ve Persepolis'e girdiler. Perslerin 150 yıl önce Atina'da yaptığı aşağılamalara karşılık eski kral 1. Ksakses'in sarayını büyük bir törenle yakıp yıktı. Böylelikle bu öç seferi son buluyordu. Darius da kaçarken tahta gözü olan eski komutanı Bessus tarafından çoktan öldürülmüştü. Persleri yok eden Makedon askerler evlerine dönmek için huzursuzluk çıkarmaya başladılar. Üstelik Pers kültürü etkisi altına giren hükümdarları İskender, Pers gibi giyinip Pers gibi davranmaya başlamıştı. Perslerden oluşan bir danışma meclisi bile kurmuştu. İskender geri dönmek isteyen askerlere izin vermek zorunda kaldı. Bu durum aslında biraz da işine geliyordu. Çünkü o Pers topraklarını içine alan yeni bir imparatorluk kurmayı ve Asya'nın efendisi olmayı istiyordu. Kısa sürede Hazar kıyılarına, oradan da Afganistan içlerine ulaştı. Bu fetihler sırasında Makedonyalı ve Pers birleşimine dayalı yeni bir yönetim sistemi geliştirdi. Bu da eski komutanlarıyla baş gösteren anlaşmazlıklarını giderek derinleştirdi. Kendisine suikast girişimiyle suçladığı Parmenion'un oğlunu ortadan kaldırarak ordusunu yeni baştan düzenledi. Oğlunun ölümü İskender'in en iyi dostu ve komutanı Parmenion'un da ölümüyle sonuçlandı. Milattan önce 339-329 kışında Helmand Irmağı'nı izleyerek kuzeye doğru ilerledi. Bu sırada Bessus'un genel bir ayaklanma başlatması üzerine Hindikuş dağlarını aşarak karışıklıklara son verdi. Adamları tarafından hapsedilip İskender'e teslim edilen Bessus'u işkence edip çarmıha gerdi. Artık Perslerin tek hakimiydi. Bu harekatı yürütürken Siri Derya'ya kadar ilerledi ve burada İskitlerin sert direnişiyle karşılaştı. Başka göçebe halkların da ayaklanmasıyla büyük güçlüklere sebep olan bu direnişi ancak M.Ö. 328 sonbaharında bastırabildi. Davranışlarıyla giderek bir doğu despotuna dönüşen İskender, Pers hükümdarları gibi giyinmeye ve hükümdar karşısında yere kapanarak selamlama uygulaması gibi Pers geleneklerini benimsemeye başlamıştı. Hatta Baktriyane prenseslerinden Roxana ile evlendi. Kendini tanrı olarak görmeye başlayan İskender'in gittikçe büyüyen kibri etrafına rahatsızlık vermeye başlamıştı.
Ele geçirdiği ülke halklarından yeni askerler toplayarak engebeli arazide savaşma yeteneğine sahip yeni bir ordu oluşturan İskender, M.Ö. 327 yazında Hindistan üzerine yürümek amacıyla Baktriyane'den ayrıldı. Hindikuş dağlarını ikinci kez geçen İskender, M.Ö. 326 baharında İndus Irmağı yakınındaki Taksila'ya girdi. Askerlerine ve savunmasına çok güvenen Hidaspes ile Akesines ırmakları arasındaki bölgenin hükümdarı Poros, Hidaspes çarpışmasında İskender'e çok iyi dirense de kesin bir yenilgi yaşadı. Yenilgiye uğrattığı bu hükümdarın savaş zekasından çok etkilenen İskender, onu danışmanları arasına aldı. Başarısını kutlamak üzere Alexandria Nikai kenti ile burada ölen atı Bukafelos'un adını verdiği Bukafala kentini kurdu. Asya'nın doğusuna doğru yoluna devam etmek için Hifasis ırmağına kadar gitmesine karşın artık daha doğuya gitmek istemeyen ordusunun ayaklanmak üzere olduğunu görerek geri dönmek zorunda kaldı. Hidaspes ırmağı kıyısında 800 bin gemiden oluşan bir donanma kurduktan sonra bazı birlikleri karadan yürüterek Indus ırmağı boyunca Hint Okyanusu'na kadar ilerledi. Bu arada Ravi Irmağı yakınlarında Mallilerle girişilen çarpışmada ağır biçimde yaralandı. Indus deltasının ağzındaki Patala'ya girdi. Dönüş yolculuğu için ordusunun bir bölümü Nearkhos'un komutasındaki gemilerle denize açılırken, kendisi de kıyıyı izleyerek yiyecek sıkıntısı içinde ve çok zor koşullarda Beculistan'ı geçti. Bu arada Hindistan seferi hazırlıklarına başladı. Daha Hindistan seferine başlamadan yönetimde kanlı bir temizlik hareketi başlatan İskender, Makedonyalılarla Persleri kaynaştırma politikasına daha çok ağırlık verdiği bu dönemde Darius'un kızı Barsine ile evlendi ve komutanlarıyla askerlerini de aynı yolu izlemeye özendirdi. Ama Perslerin ordu ve yönetimde giderek Makedonlarla eşit bir konuma yükselmesi Makedonyalıların tepkisini çekmeye başladı. Makedonya'da askeri eğitim gören 30 bin Pers gencin dönüşü, Doğu ülkelerinden gelenlerin süvari birliğine, ayrıca Pers soylularının kraliyet muhafız birliğine alınmaları bu hoşnutsuzluğu daha da arttırdı. Milattan önce 324'te Gipis'te çıkan büyük ayaklanmaya kraliyet muhafızları dışında bütün ordu katıldı. Kendisine tanrısal onurlar yakıştıran ve bunu insanlara zorla kabul ettiren İskender, M.Ö. 324 kışında Luristan'da yerel halka yönelik sert bir sindirme hareketine girişti. Arabistan kıyılarına yönelik bir sefer için hazırlıklara başladı. Bununla birlikte Hazar Denizi'nin ötesine bir keşif birliği de gönderdi. Benzer günlerde uzun bir içkili eğlencenin sonrasında sebebi şüpheli bir biçimde hastalandı. 10 gün süren hastalığının ardından henüz 32 yaşındayken M.Ö. 323 yılında öldü. Cenazesi önce Memphis'e, oradan İskenderiye'ye götürüldü ve burada altın bir tabuta koyuldu.
Ölmeden önce kendisine bu kadar büyük bir imparatorluğu kime bıraktığı sorulduğunda ise son söz olarak en güçlünüze cevabını verdiği söylenir. İskender'in ölümünden sonra imparatorluk dört parçaya ayrıldı. Yunanistan'a hükümdar olan Kassander, 7 yıl sonra İskender'in annesi Olimpiyas'ı idam ettirdi. 12. yılın sonunda ise İskender'in karısı Roxana ve imparatorluğun gerçek varisi olan oğlunu zehirlettirdiğinde ise artık İskender'in soyunu tamamen kurutmuştu. Hatta Antipatrit hanedanının kurucusu olan Kassander'in İskender'in ölümünden sorumlu olduğu, onu zehirlettiği de iddia edilmektedir. Gelecek haftalarda da hiçbir yerde bulamayacağınız bu kalitedeki videolara erişmek için abone olmayı unutmayın.